Arkadaşlar aracımızı buraya kadar yaklaşıyoruz, tamam mı? Şurası bizim merceklerimizin tam gördüğü nokta. Aslında yani araç yaklaştığında buradaydı. Biz aracı 7 metre uzaklaştırdık. 7 metrede 7 santim aşağı aldık. Ve de mercekleri buraya aldık, tamam mı? Burası aracın tam kırılma noktası. Şurada bir V tarzı bir şey var. Aynı şekilde burada da bak aracımızı yaklaştırdığımızda mercekler burada oluyor. Ve 7 metre geri gittiğimizde 7 santim aşağı indiriyor. Burada oluyor. Uzaklaşalım. Gel buraya. Buradan baktığımız zaman kaç oradan? Buradan baktığımız zaman kırılma noktaları ikisinin de birebir. Yani ayarlarımızı buralardan yapıyoruz. Şurada ayar yerlerimiz var. İki tane. Sağ sol ayarlarımız falan. Bugünkü uyguladığımız Stark 360 ledlerimiz var. J farlarımız.
Şey yapayım selektör.
Dörtleri yakabilirsin. Selektör yakabilirsin. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde
Gelin uzunları da göstersene. Uzunlara da
bekle. Şimdi uzunları göstereceğiz. Uzunları yak bırak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Efsane bir aydınlatma. Çok iyi. Mehmet Ali hocamıza hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler Onur. Ellerine sağlık.
<laughs> Kayar ledleri çalıştır kanka. Aynen. Çok iyi. Bu şekilde.